Değerli takipçilerim selamlar. Fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Center mağazalarında bu hafta indirim fiyatlarını paylaşacağız. Videomuza geçmeden önce fiyat araştırma kanalımıza destek için videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Buyurun videomuza geçelim. Hafta Happy Center mağazalarında dana antrikot 549 TL, dana sote kilogram fiyatı ise 399 TL. Dana tranç var değerli takipçilerim. Onun da satış fiyatı 399 TL. Bu hafta Happy Center mağazalarında. Şöyle şarküteri bölümüne geçtik. Tek süt blok kaşar var. Kilogram fiyatı 299 lira 95 kuruş. Şöyle devam ediyoruz. Tereyağı var Doğuş markalı. Bunun da kilogram fiyatı 419 lira 95 kuruş. Bey markalı dil peynir var. Satış fiyatları ise 329 lira 95 kuruş. Süt peyniri ise kilogram fiyatı 329 lira 95 kuruş. Sütün çeçil peyniri var. Kilogram fiyatı 329 lira 95 kuruş. Doğuş taze peynir kilogram fiyatı ise 179 lira 95 kuruş. Ünal beyaz peynir var, kilogram fiyatı 359 lira 95 kuruş. Tahsildaroğlu ezine peynir ise bu da 359 lira 95 kuruş. Altın Kılıç beyaz peynir var, 319 lira 95 kuruş. Cemal'in beyaz peynir kilogram fiyatı ise 299 lira 95 kuruş. Ekici beyaz peynir var. Bu da kilogram fiyatı 229 lira 95 kuruş. Murat Bey sürmeli beyaz peynir ise 199 TL. Ya gemlik kırmızı diyorlar. Kilogram fiyatı bu hafta Happy Center mağazalarında 239 lira 95 kuruş. Zeytin gemlik sele mavi ise 189 lira 95 kuruş. Zeytin siyah eko, bu da kilogram oluyor değerli takipçilerim, 149 lira 95 kuruş. Zeytin yeşil çıtır kırma ise 149 lira 95 kuruş. Çizik diyorlar. Gram fiyatı bu hafta Happy Center mağazalarında 219 lira 95 kuruş. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ederim. Allah'a emanet olunuz. Sevgiyle esenle kalınız. Görüşmek üzere.